Dünyanın gözünün çevrildiği Donbas gerilimiyle ilgili açıklamalar ard arda geldi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'dan gelebilecek saldırılara hazır olduklarını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'da kendilerini görmek istemesiyle ilgili de A B D bunu destekliyorsa kelimelerle anlatmamalı, harekete geçmeli dedi.
Ну, буржуйка спасає тепленько.
Ukrayna Devlet Başkanlığı Sözcüsü Rusya'nın Donbas sınırına en az kırk bin, Kırım'a da kırk binden fazla asker yığdığını açıkladı. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı da sınırda artan Rus askeri varlığına ilişkin diyalog başlatma girişimlerini Moskova'nın reddettiğini duyurdu. Rusya ise iddiayı reddetti. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Zelenski'den son günlerde görüşme talebi gelmediğini öne sürdü. Bölgede gerilim giderek tırmanıyor. Donbas'ta Rusya yanlısı ayrılıkçıların açtığı ateş sonucu iki Ukrayna askeri daha hayatını kaybetti. Bölge halkı ise silah sesleri altında yaşam mücadelesi veriyor.
Всем выгодно
Sabah akşam çatışma sesleri geliyor. Bakın, silah seslerini duyuyorsunuz.
все на
Bazen de büyük patlamalar duyuluyor.
страдают мирные жители.
yedi yıldan bu yana süren çatışmalar ve son dönemde artan gerginlikten bölge halkı yorulmuş durumda.
Ну, не совсем.
Bana göre böyle yaşamaya devam edeceğiz. Bize birilerinin yardım edeceğine ve iyi bir şeyler olacağına inanmıyorum. Eğer birileri yardım etmek isteseydi şimdiye kadar ederdi.
Слышите?
Bölgedeki gerilimle ilgili diplomasi trafiği de hızlandı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le telefonda görüştü.
To agree with you, um, I think you have uh, fallen back. Uh, and so that is a, a factor and feature of, of life.
Rusya'nın Ukrayna sınırına yaptığı askeri yığınak ve güvenlik konularını ele aldı.
Those things.
Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki de bölgedeki gelişmelerin endişe verici olduğunu, Ukraynalı yetkililerle iletişimde olduklarını açıkladı. G yedi Dışişleri Bakanlarındansa ortak açıklama yapıldı. Rusya'yı provokasyonlarını durdurmaya ve uluslararası yükümlülükleri doğrultusunda gerginlikleri derhal azaltmaya çağırıyoruz denildi.